Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Critical Ops'ta imha oynuyoruz. Neden imha oynuyoruz? Niye Ranked oynamıyoruz? Durumu bize Kutay Bey açıklasın.
Ee, şöyle oldu arkadaşlar. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadan beri bekliyoruz oyunun gelmesine.
yirmi yirmi beş dakikadır maç bulmadı.
Ama hala gelmedi.
<laughs> Ya hayır ya.
Evet, Altan abimizden mükemmel sözler. Dikkat alalım lütfen.
Altan, Altan'ın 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 memeleri taş taş taş.
O, o ne öyle? Abi oynamış şeyden, oynamış şeyden.
Ya arkadaşlar, ben her zamanki kolsuzluğumla devam edeceğim ama
T P direkt
Abi A girdim mi?
Adam aşağıda Hüseyin, aşağıdan geliyor aşağıdan, ha aynen oradan.
aşağıda gördüm gördüm.
Sol.
Hastir be, bir tane yedi.
Abi yere
Aa, öldürebildik.
Oo, Knight'a kaldık. Hadi bakalım. Knight'tan güzel işte bekliyorum ben.
Öldüm.
Susun da sas kas, ses kassın lan.
Susun abi. Susun. Oğlum ya sen beni nereden görüyorsun?
Basittir.
Sen beni nereden görüyorsun?
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse tamam.
Abi abi o, o adam yine orada nereden geliyor diyeceğim de.
Yok. Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya. Ya.
Tüfeklerden hemen A K kırk yedimizi alalım.
Ben bir şerif çektim. Şey, e,
<laughs> Hayır hayır. Ya hep bak şimdi bak bu map e, şuradan gidiyoruz gel. Aferin hepiniz.
orası neresi Hüseyin?
<laughs> Ben de bilmiyorum bu haritayı pek bilmiyorum.
Orası.
Bu oluyor abi orası.
Havuzun olduğu yerden gideceğiz ve koşarak gitmeyeceğiz.
Bu ikinci arkadaş. Bu burası abi.
<laughs>
Bu Süleyim kim? Galiba küfür yemek istiyor benden.
Daha boş. Daha boş şey. Bu, bu boş abi.
Tamam geliyoruz.
Bir dakika, çok kötü ayarlarım var.
Bu boş şey oldu. Ben bilmem boş.
Oğlum Slime bizden.
Oyna abi oyna oyna.
Aha gördüm Knight orada. Çok güzel. <laughs> Ya.
Aa abi öbürü öldü abi öldü.
Hayır.
Lan iki tane tabanca. Oy öl artık.
Lan bıçak atabilirdim aslında.
Abi öbürü de ölüyordu ya. Öbürüne de altmış güzel.
İki tane tabanca yedi.
Bu arada bir şey soracağım. Zorunlu olmadıkça mikrofonları açmasanız güzel olur. Çünkü ses kirliliği olabiliyor videoda.
Şimdi gelin pul gel gel pul. Gel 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 gel.
Oo, Kutay arkanda olmayı seviyorum.
Her zaman abi.
<laughs>
Aa, bir şey diyeceğim. Bu. Ana!
Ne oldu?
Klanımdan adam geldi.
Vay Kutay Bey.
Aldım.
Yavşakus Altanus. Şuradan geç.
Buyurun benim.
<laughs> Buyur be.
Şeyim dedi.
<laughs> Nasıl kendini çok iyi biliyor.
Efe sola arıyorum bilmiyorum.
Nereye attın ya?
Şurada flash salladım.
Dur dur dur.
Altan flash salladım.
Abi solumuzda var.
Allah.
Ne oluyor lan?
Adam öyle bir...
Kör oldum.
Efe kul koruyorum.
Abi hala hala.
Helalsiniz ya.
Hile. Hüseyin hile.
Bu adamlar çıktı be. Adamlar çıktı be.
Ah.
Erkek ya.
Aga be.
Abi şey.
Ghost Touch bana doluyor.
Abi de şey. Harita ben sevmiyorum abi. Harita abi de sevmiyorum abi harita. Sildim abi bu arada.
C T mi bana?
Valla sildim hep bu arada.
Ya şimdi şöyle bir şey var. İmha olduğu için yani millet çıkıp giriyor. O zaman da Allah oyun bir drop yedi.
Bu handshake çok iyi ya.
Hüseyin çok
Allah flash almayı unutmuşum. Oha!
Oo baba.
Ya
Baya biri bombanın üstüne oturdu ama.
aga low kalmış.
<laughs> Çok güzel bomba olduğunu düşünüyorum.
Bombayı böyle okkalı soktu bu arada abi.
Lan sıkamadım. Ananı avradını. Aa, bal, göte balı aldım lan.
Nice.
Hüseyin güzel alıyorsun abi.
Evet, evet. Oğlum! <laughs>
Milfler yazabilir Instagram'dan.
Hayır hayır.
sıfır altı sıfır sekiz.
Insta saat
Ya hayır ya.
<laughs> Video üzerinden
Bir bir kefaret oradan da yazabilir Instagram'a.
Ya oraları sansürlesem çok güzel şeyler olur bence.
Hüseyin.
Evet efendim.
Aile her şeydir evlat.
<laughs> Aile mi dedin? <laughs>
sen ailem dedin o zaman.
Hüseyin'iz.
Ay öldü
Allah! Birini aldım, biri, bir de beni aldı.
Çok vurdum birine. Ne oldu? Tek, tek nasıl kaldım lan?
One man duo kaldın altına, hadi bakalım.
Şeyde birisi.
İzle şimdi Hüseyin.
Hmm, Makyajda birisi.
Hadi bakalım.
Bir Altan Şov.
Abi ben bence B dön bence şu an.
Aha. Altan Balaban Şov. Hadi bakalım.
B dön bence.
Kaç.
<laughs> Kaçaman kurtulama.
Kaçaman kurtulaman reis.
Şunu bir reloadlayayım ben. Ne oldu lan? Kim çıktı?
<laughs>
Kanka Winor Gay.
Win or gay.
Hüseyin Rakipten nasıl kim çıkabiliyor?
<laughs>
Winor Gay Altan. <laughs>
La.
Ha.
Gördün.
Haydi canım. Tüh.
Ah, yes.
<laughs> Win or gay. <laughs>
Ben ekran yağlandı. Yoksa alırdım.
Ee, G S R alayım ya. Hadi bakalım. Bayağı sürekli Deagle oynuyoruz.
Benim ekranımda yapış yapış gibi söylüyor muyum burada?
Ya oğlum art ya artı on sekiz ya.
Aa.
Var ya bu.
Elime, elime, elime.
Abi süt damladı bir.
Ha süt. <laughs>
Siz yanlış anlıyorsunuz. Biz normalde e, tablet
Abi süt içiyorum ben her akşam. Niye yanlış anlıyorsunuz?
Ben bence anlamam gereken şeyi anlıyorum.
Abi bu adam bot. Dur. Ben girerse bu adam
Lan adam geliyor.
Allah.
Hüseyin adam şurada.
gözlerim oynamaz.
Bir dakika ben. Dur ya geliyorum. Vay bıçakçı.
Ananı avradını. Bir tane yedi, bir tane yedi G S R ile.
Bu arada
R doksan altı yemek isteyen var mı?
yerine de.
Altan gördün. <laughs>
Oy!
Altan, ah, ay kör oldum ya.
Altan, aga sen nasıl oluyorsun öyle ya? üç asist yap.
Çok güzel yani, çok kör oldum yani ya.
Kim?
Kör oldum yani ben.
Bu arada M R kullanmayın. Deagle kullanmaya alışın daha iyi.
Ha, M R ben sevmiyorum ya.
Yo abi şey ama şey abi ben şey
Adamı vurasıya ölüyorsun. O ping çıktı.
M R'a alıştım ben çünkü şey yapıyor. M R üç atıyor, dik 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 iki atıyor şimdi. Büyük gövdeye.
Hadi bakalım. Siz oraya bakın, ben buraya bakayım.
Hüseyin aile her şeydir.
Aile mi dedin?
Gibi bombayı körükte vuruyordu.
<laughs> Ha, bomba orada.
Ya A F K durarken vurdu abi, böyle bir şey olamaz ya.
A F K mı tarıyordun sen şerefsiz seni.
Hayır, kontrolleri değiştiriyordum o zaman. Gitti iki bin param. İlk defa silah almıştım.
Ama bak çok çok kötü düşündüğünün farkında mısın? Coalition wins.
Niye?
Adamlar çıktı çıktı.
Adamlar adamlar adamlar
Arkadaşlar ikinci parttan devam edelim. <laughs>
Yani Celestial Marmaris taraflarında vatandaşı fırlatacak yer olur.
Ee, arkadaşlar. <laughs> Ya bu, oraları sansürlesem çok iyi olur bence, ne dersiniz?
<laughs>
Neyse hadi ikinci parttan devam ediyoruz. Ben lan G S R alacaktım, Deagle aldım. El, alışkanlık olmuş ya. Anan anan. Bana bana direkt sıkıyor ya.
Görüm. Görüm. Sağda.
Sağda. Çok güzel. Şerefsiz Kutay.
Ha, bomba bendeymiş. Niye söylemiyorsunuz lan? Hain insanlar.
Altan bomba sende.
Bu arada bende.
Adam Ahmet'le Ahmet iki yedi. İki yedi o.
Allah.
Allah Allah, aç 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 aç.
Allah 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 Allah.
Bir tane deagle dedi.
Oğlum biz T'yiz neden
Aç aç.
Şerefsiz.
Evo şimdi?
<laughs> Hain.
Oha oha dedim.
Ya Altan, Altan'ı dede
Allah'ım çok. Ya Allah Allah.
Altan'ı oldu arkadaşlar.
<laughs> Ya. Ya çok bir oğlum ya bir dakika, karşı takım chatini kapatmam lazım benim.
Altan dedenin noktaları. Ya.
Allah bir dakika video ha.
İşte ben ne diyor.
Ya oğlum bu tövbe tövbe. <laughs>
Abi ben şey var.
Oynuyor.
Merdiven gelin abi, merdiven.
Merdiven mi? O şey Kutay'ın arkasından git dedim ben ama. <laughs> Ya.
Oğlum tövbe ya.
Hayır hayır gülme lan gülme. <laughs> Ben biraz taktik yapayım mı şimdi?
Demir.
Burak Reis giriyor. Hayır.
Demir spor diyordum.
<laughs>
Şşş.
Aklıma Burak Reis giriyor.
Abi maçtan çıkıyorum ben. Yok böyle bir şey ya.
Abi. Adam City'de.
<laughs>
City'de. Önünde Altan.
Hadi bakayım.
Şerefsiz.
Ver lan o A K'yi
Altan
Oğlum alttan
bana.
gidiyor.
çok bu ne ya?
Oo, nice.
Altan. Altan o A K'yi. O A K'nin <laughs> nasıl aldın o A K'yi?
Oo, A K ne güzelmiş öyle.
Ben bir şey mi kapattım?
Hayır hayır.
Yo, kapatmamışım.
Abi, abi şey yapalım. Merdiven gelin abi.
Hocam merdivenden gir.
Merdiven gelin.
Oğlum bak ya chatte çok ya Kutay çok değişik şeyler dönüyor değil mi chatte? Hadi önden geç.
A W P'yim abi şey.
A W P mi?
Şey, Altan bak abi.
Ya abi ben bombayım önden. Takım.
Senin ağzına verirler işte.
Hayır hayır. Takım info dinleyin takım. <laughs> Ya chatte chatte ne dönüyor ya? Ya solda Altan sesini
Lan! Birisi biri.
çok güzel. <laughs> Altan kapı var.
Bana ben onu aldım.
Avuk daha iyidir aynen.
Merdiven de şimdi şey var da şeyi alamayacağım şimdi şeyi.
Tabii şey diyor ya.
O şeyi şimdi şey yap.
Nerede aga bu? Mert neredesin aşkım?
Ya bu neredesin
Buradayım.
Merdiven boş.
aşkım? <laughs> Ya hayır. <laughs> Hayır hayır.
Geliyorum bebeğim.
<laughs>
Geliyorum bebeğim.
Ne tabii burada.
Nerede o? Nerede o? Canımsın benim. Aha orada. Sal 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 sal.
Arkadaşlar bu arada Ranked'da olduğum şey Ranked diyorum. İmha'da olduğumuz için bu kadar muhabbet edebiliyoruz. Normal Ranked'da olsak yani hiç bu kadar boş yapmayız.
Esenyurt Beylikdüzü.
S G çektim.
Abi bakın, bakın şu an şey, info size geliyorum, ben merdiven geliyorum bakın.
Ya koca arkadaşlar e, bu arada Kutay'ın gay olduğunu buradan açıklamak istiyorum.
Ben Bursa'yım falan ya.
<laughs>
Şş, İsmi bunun yüzünden Sunrise yapmadım unuttusun lan. <laughs>
Haklısın Bursa.
Allah.
Abi, abi, yani abi burası ya.
Kapı. Ona ne yapmadın? Hadi canım ya, merdivene bir ya da iki defa mı yedi? Öyle bir şey oldu herhalde. Merdivene dikkat et. Kutay gördün.
Anam!
Lan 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 lan. Çok güzel.
Altıma sıçtım.
Kutay'ın şovlarını izleyeceğiz şimdi. Kutay bomba kur. Kutay beni öp.
Ne yaparım?
Oğlum bir dakika, <laughs> hayır hayır. Beni öpme Kutay, dur. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir şey ya. Çok güzel. Var ya Kutay. Maşallah var Kutay'ın ya bu arada. Kutay'ın instasını veriyorum arkadaşlar açıklamada. <laughs>
<laughs> Yes.
Abi oynayamıyorum. Abi ben oynayamıyorum abi.
Arkadaşlar bu arada, bu arada Fenerbahçe galip gelirse seninle sizler de hemen.
Gülmekten oynayamıyorum abi. Gülmekten oynayamıyorum ben.
Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hayır ya. Keşke ismimi Zehra deseydim ya.
<laughs> Hayır ya.
Abi Instagram geldiydi, onu verin.
Ça Oha. Oha, ben çık ben göstermesem kendimi çok güzel şeyler olur bence.
Oy abi ne diyor lan?
Ne düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Abi adam, adam haklı. Dersen abi. Ya abi.
Öldü öldü.
Takımda niye iki tane sniper?
Ulan.
Ha, tamam.
Kerim de bak üç tane sniper yapmayalım bak.
Oğlum sansürlemekle uğraştırma bana şimdi.
Tamam. Büyük koyarsın sadece. Çek yapacağın şeyi büyük yapma.
Hayır.
Evet.
Hayır. Bomb has been planted, değil mi? Biri bak, biri şu, şu oğlum.
Bak benim adam yap.
Ha, Kutay sen oraya bak. Altan sen oraya bak. Ben Altay şuraya bak, şu kapıya, kapıya.
Kapı neresi? Ona.
Solun. Aha adam var.
Hüseyin bir tane yedi.
Bas.
Hayır, bana kaldık.
Hüseyin o da önündeki bir tane yedi.
Ah. Hocam eski performansıma imhada geri döndüm. <laughs>
Vay. Hüseyin abi ne şey taşıyor. Kurtar Hüseyin abi taşıyor şu an.
Kutay bizi taşıyor. Ben de Kutay'ı sırtımda taşıyorum. <laughs> iki bin üç yüz ping. Vay.
Pisun bey. Pisun.
Lan. Ya oğlum çete niye böyle şeyler yazıyorsun Kutay? Ya sonra uğraştırıyorsun beni ya.
Adam çıktı.
Adam çıktı. Öldürdüm adamı.
Ya kill sal.
Bir şey yapalım.
Kolay gitmez.
Son, sonuncu yapın. Sonuncu yapın.
Siz şerefsizsiniz biliyorsunuz değil mi? Lan bir tane kill alayım lan, salın.
La sal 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 bana sal bana sal.
Hayır hayır ben alayım ya.
Hayır ben.
Evet.
Abi.
Son, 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 sonuncu yapın.
Ya.
Bana salın, bana salın, bana sal lan.
Ya kasap sen var ya.
Gerçi bizden değil kasap, neyse. Kasap bizden değil. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Büyük ihtimal diğer video ne olur? Bir sıkıntı olmazsa ranked olur ve sıkıntı olursa imha olabilir. Ya da takipçilerle V S serisi olabilir. Takipçilerle V S serisi...
Hüseyin hadi prim yapalım. Hadi Hüseyin prim yapalım. Like atmayın Ermeni arkadaşlar.
Neyse. Hadi. Kendinize iyi bakın. Hadi. Oho, hoşça kalın.